bin dokuz yüz kırk sekiz yılında korsan bir devlet olarak kurulan Siyonist İsrail, o günden bugüne kadar Filistinli Müslümanlara adeta kan kusturmuş ve sayısızca katliam ve vahşetler gerçekleştirmiştir. Bu vahşi saldırılarında kimi zaman yüzlerce, kimi zaman da binlerce Müslümanı hunharca katletmiştir. Bilindiği üzere iki bin on dört yılının Ramazan ayında Siyonist İsrail bu vahşet ve saldırganlığını daha da ileri taşıyarak Gazze'de toplu bir kıyım ve yok etme politikası ile iki binin üzerinde kişi katletmiş, binlerce kişiyi yaralamış ve binlerce kişiyi de evsiz bırakmıştı. Korsan devlet Siyonist İsrail otuz Ekim iki bin on dört günü Müslümanlara yönelik saldırılarında yeni bir rol üstlenmiştir. Siyonistlerin yıllardır Mescid-i Aksa'nın altını oydukları ve bugüne hazırlık yaptıkları herkesçe bilinen bir gerçektir. Yıllardır mazlum Filistin halkına yapmadığı zulüm ve katliam kalmayan Siyonistler ilk kez bin dokuz yüz altmış yediden bu yana Mescid-i Aksa'ya girmiş, necis varlıkları ve postallarıyla mescidin içerisine girerek ibadethanenin kutsallığına olan bu saldırı sonucu Kur'an-ı Kerimler de yere atılmıştır. Ayetlerimizi göstermek için kulunu geceleyin Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah Sübhan'dır. Bütün noksanlıklardan münezzehtir. Muhakkak ki O en iyi işiten ve en iyi görendir. İsra Suresi birinci ayet. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bu mekanın mübarek kılındığı açıkça beyan edilmektedir. Yine buyurulduğu gibi her şeyi işiten ve gören Rabbimiz muhakkak ki bu vahşeti de görmektedir ve zalimlerin hakkından gelecektir inşallah. İsrail'in bunu tek başına yapmadığı bilinen bir gerçektir. Başta A B D ve yardakçılarının desteğini aldığını bütün dünya Müslümanlarının bilmesi ve idrak etmesi gerekmektedir. Tarih boyunca Mescid-i Aksa üzerinde kirli emeller besleyen Siyonistler bu son saldırılarla alçakça niyetlerini açık bir şekilde ortaya koymuşlardır.
Siyonistler, İslam ülkelerinde yaşanan vahdet, tefrika ve mezhepçilik kampanyalarıyla bölünmüş ümmetin bu halinden cesaretle bunu yapmaktadırlar. Filistin davasının ve Mescid-i Aksa'nın bu hale gelmesinin bir nedeni de şüphesiz Arap ülkelerinin gayretsizliği ve İsrail'e olan destekleridir. Başta Arap ülkelerinin yöneticileri bu yanlışlıkların farkına varmalıdırlar. İslam ülkelerinde Müslümanlar Siyonist uşağı yerli köpeklerle uğraşırken Siyonistler rahat bir şekilde Müslümanların mukaddesatına el uzatabilmektedirler. Bu saldırıların son bulması bir kez daha İslami hassasiyete sahip kişi, kuruluş, yapıların aralarındaki ihtilafları bir kenara bırakmalarıyla ancak olacaktır. Bu bağlamda tüm Müslümanları seslerini en gür bir şekilde dile getirmeye davet ediyoruz. Ayrıca Diyarbakır'da yarın Cuma namazından sonra konu ile ilgili olarak Ulu Cami önünde bir basın açıklamamız olacaktır. Bu konuda tüm duyarlı Müslüman kardeşlerimizi ve Diyarbakır halkını bu tepki vermek için Ulu Cami önüne Cuma namazından sonraki bu basın açıklamamıza sizin aracılığınızla davet ediyorum.